Arbitraj, istatistiksel arbitraj ve mutlak getirili fonlar aslında birbirlerine benzeyen fonlar. Bir ufak farkı, bir kere ne yaptıklarını şöyle söyleyelim. Spot hisseyle vadeli hisse arasındaki fiyat uyumsuzluğunu algoritmalarla yakalayarak, çünkü spotla vadeli arasında dönem dönem o fiyatlamalarda farklılaşma olabiliyor. O fiyatlamalarda farklılaşmaları, o arbitrajı yakalayarak bunu işte orada sat, burada al şeklinde yapan ve pozisyon taşımayan fonlar bunlar. Bunların şeyi de, yani getirisi de faiz kadar ya da faizin üzerinde. Eğer volatilite çok artarsa fiyat uyumsuzlukları artacağı için buradaki getiri daha yüksek olabiliyor. Ama volatilite bugünlerdeki gibi çok yatay giderse, çok düşük bir volatiliteden bahsediyorsak o zaman çok da fazla getiri yaratmadıklarını, hatta bazen mevduatın altına geldiklerini söylemek mümkün. Ama önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul'da volatilitenin artmasını bekliyoruz. Yani bu dalga boyunun artmasını bekliyoruz. Dolayısıyla sıfır stopajı da dikkate aldığımızda arbitrajı koymak bence değerli olacaktır. Yani ben yüzde işte şeyin TL taraflı kısmın sabit getirili olarak kısmı para piyasası, borçlanma, arbitraj gibi bir şeye dağıtmaya çok okeyim aslında.
Güzel.
Dolayısıyla arbitraj fonlarında veya mutlak getirili fonlarda da değerlendirmek önemli. Mutlak getirili fonlarda arbitrajdan birazcık daha farklı olan, orada bazen şunu da dikkate alıyor bu fonlar mutlak getirili. Burada endeks pozisyonu satışta alıyor VİOP'ta. Spot'ta ise hisse pozisyonu alıyor. Arbitraj fonlarında ikisi birbirini tamamen kapatacak şekilde şeyi görüyoruz. Mutlak getirili fonlarda ise endekse göre getiriyi de almayı veya oradan fayda sağlamayı çalışacak şekilde endekse göre hisse seçimleri yapıyor. Yani sattığı endeks var, bir de aldığı spottaki hisse senetleri var. O aldığı spottaki hisse senetlerini endekse göre getirisini de mutlak getirili fonlarda görüyoruz. O yüzden arbitraj fonlarına göre mutlak getirili fonlar bazen daha farklı getiriler sunabiliyorlar. Negatif getirili günleri daha yüksek olabiliyor ama getirileri de bazen çok daha farklılaşabiliyor. Yani özet özet ne anlattım? İstatistiksel arbitraj fonları faiz üzeri getiri yaratabilecek 3 aylık 6 aylık dönemde fonlar. Dolayısıyla portföye eklemekte fayda var. Mutlak getirili fonlar bazen kısa vadelerde daha hızlı koşabilir ama negatif getirisi de aynı şekilde daha yüksek olabilir. O yüzden orada ne kadar şey almak istiyorsanız risk derecelerine bakın, onun üzerinden değerlendirin.
diye söyleyebilirim. Burada iki tane benim tercih ettiğim son dönemde öne çıkan fon var. Bir tanesi BVZ, bir tanesi de HEH. HLBVZ. Dolayısıyla bunlar üzerinden bakılabilir ya da işte bazen MUT, MGH, işte HMG bunlar da ön plana çıktığını görüyoruz.